Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PUBG'de arkadaşımızın kardeşinin sesinden videoya başlayamıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar, İkili Tayfa kanalına hoş geldiniz. Bu yanımda da Deniz var.
Arkadaşlar bugün keskin nişancı oynayacağız. Neden? Çünkü dün keskin nişancı girmeye çalıştık ama yoktu. Ve ben de Umut bunu duyduğumuzda sinir krizi geçirdik.
La.
Arkadaşlar özür dileriz. Bu videoda küfür olmayacak. Maksimum ana avrat düz gidebiliriz. Evet.
Ya ne saçmalığım, bu kanalda küfür olmayacak. Tabi arkadaşlar Deniz arkadaşımız ne kadar da ağzını tutamasa da
Tutarım.
arkada Asel al.
Bak şimdi ne yapacağım, gel.
Kardeşin adını ifşa ediyordum. Asel.
Hayır, hayır.
Kaç harfli? 4. Nerenin plakası?
Ne dedim, bir dakika, kaç aylık dedim?
Hayır hayır. Kaç harfli? 4. Nerenin plakası?
Anne çantamı yırtıyor kanka. 2 dakika sana vereceğim yetki.
Ya ne saçmalıyor ya çantana.
Bir dakika. Kanka sen benim çantamı mı yoluyorsun? Gel be.
Arkadaşlar bu mesela nerede atlıyor? Ben size diğer önde gösterdim.
Beşikte daha iyi.
Ne bileyim. Nerede atlıyor diyeyim.
Anne. Ya.
Pochinki'de atlıyor. Anladınız mı? Pochinki'den buraya gelmeye çalışıyor. Ya da ne bileyim.
Dur burada. Rahat dur.
Sosnovka yerinden Kanka çabuk.
Vallahi gidersen ben karışmayacağım. La gelme gelme. Geri geldim. Kanka dağınık.
Kanka yumruk taktiği, yumruk taktiği.
Osmanlı mod. Üst Osmanlı.
This is Sparta. Kanka dur. İçeri sokma, içeri sokma. Allah. Silah var, silah var. Kanka.
Oğlum çok veriyor, çok vuruyor. Silah.
Bir zahmet adamın silahı var.
Zıpla kanka, zıplayarak vur. Ya of kanka ben.
Hareket et, hareket et.
Ay, 3 numara gel. 3.
3 mal 3 ya.
Küfür yok dedik ne niye?
Ama mal küfür değil. Senin geçenki videoda ettiğin ama küfür sayılır.
Küfür senin bundan sonra ismin. Arkadaşlar bunun ismi ne? İsmi ne? İşte miyavlıyorum ya. Ya ismini miyavlıyorum. Arkadaşlar bunun ismi, soy ismi, tamam mı? İnşalladım seni.
Ben de seni
Arkadaşlar aslında orada bir şey demedim. Adı Umut, soyadı bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorsun?
Aslında biliyorum ama söylemiyorum.
Söyle.
Çünkü bilmiyorum. <laughs> Ya Umut. Umut. <laughs> Unuttum.
Ben senin soyadını ve adını söyleyeyim mi?
Ne?
Deniz Berk. Diğer soyadını söyleyeyim mi?
Hayır söyleme. Ne benim? Lan benim adım Berk değil ki soyadım.
Soyadın. Hayır Deniz Berk adın. Soyadını söyleyeyim mi?
Hayır kanka söyleme, ben senin seninkini söylemedim lütfen.
Sen bilmediğinden dolayı söylemedim.
He.
Tabii gizlilik bizde. İlk önce gizlilik vardır.
Bir dakika.
Asele masele gitmiyorsun, vallahi döverim seni burada. Okulda vallahi kafana kafana indiririm. Yarın okul yok değil mi? Bize var. Vallahi okulda. Hocam sözlüğe ilk bu. <gasps> Deniz. Deniz. Evet arkadaşlar, arkadaşım birazcık angut olabilir. Haberi de takip etmiyor. Kanka. Şşş. Sesin gelmiyor. Ya of, mikrofonunu kapa, mikrofonunu.
Ha doğru, mikrofonum kapalıymış.
Ben öyle mi diyorum mikrofonu? Neyse Asel'e gitmiyorsun be. Ha, arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Neden saklandım yorgan altında?
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Farmda atlayıp okula yetişmeye çalışıyor. Yetişemeyince de
Kanka senin yanına gidiyorum.
okulda seni bir güzel döverim çocuk. Bir daha dayak hatırlamazsın valla benim dövdüğüm kadar. Disiplin dinlemem vallahi tekme tokat döverim. Kanka iniyoruz.
Kanka senin beyninin %99.5,1 buçuğundan ikinci bir hücreden adam var.
Gel kapışalım.
Ben bir daha o işlere bulaşmam. No.
Bulaşmamız lazım kanka.
No. Kanka polis yeri. Aa, şimdi sıçtın.
Kanka çok az.
Neredesin sen?
Canı az, canı az.
Sen neredesin? Nerede kanka o? O nerede?
Burada.
Senin yanında mı?
Kanka vur. Alırsın. Oğlum bak canı çok az. Alırsın. Vur. Lan niye? Ya oğlum sen malsın ya. Ya Deniz kolsuz musun sen? Oğlum ya.
Lan hamsi gibi.
Vur.
Niye ya?
Sen çok kolsuzsun he.
Ha, çaktırma çaktırma, çık. Çık kanka, çaktırma.
Oğlum ben senden iyi oynuyorum ha.
Hiçbir şey olmadı.
İlk videoda dedik de bu benden iyi oynuyor. Kanka tam tersi, sen benden iyi. Kanka hareket et, mermisi boşuna gitsin.
Benim can mermisi boşa gitse ben yine de ölüyorum ki. Bir şey diyebilir miyim kanka?
De.
Demiştim zaten çok iyi oynayamıyorum.
Bu arada ilk videomu da izlemeyenler. Bu arada ilk videomu da izlemeyenler.
Ne dedin?
İlk videomu da izlemeyenler olursa izlesinler kanala gidip de.
Kanka burayı sansürle.
Sansürleyemem.
İfşalandım.
Sen dur. Başlatma. Ya kutu açıyorum ya da parçacığı çıktı. Hadi kutu açayım. Kanka kutu açacağım. Ya ses çıkacak ya da şu asker yani bronz bir para vardı ya gri. Ondan çıkacak bak. Kesin o gri paradan çıkacak.
He. Kanka ben şunu fark ettim. Bizim öğretmenin kemeri var ya. Tuğçe öğretmen Gucci'den.
Peki şunu düşündün mü? Ya sahteyse? Hocam bu...
Hoca zengin. Ya düşünsene biz o kadar dedikodu yapıyoruz. Tuğçe öğretmen YouTube kanalımızın adını duyuyor.
Aynen kardeş, Aras Korku. Oğlum ne saçma lan ya.
Bizimkiler söyler bizim. Hele bizim kızlar kanka. F-16 gibi.
Hay.
Ses kaydıcı gibi kanka.
Jena bak. Kanka söyleyeyim sana Jena bak Jena. Şimdi hocalar
Mesela
bana Utku dedi ya.
Jena tutturmuş bugün senin şeyini alacak parmağını.
Dur dur.
Tutturmuş.
Dur bana Utku dediler ya hocalar. Bu bana lakap taktı.
He.
Diyor ki Utku Utku. Ben de buna kağıtla ne yazdım biliyor musun matematik hocası varken. Dedim ki Suriyeli mülteci. Ama doğru.
Ne?
Suriyeli mülteci dedim. Çünkü öyle.
He. Irkçılık yapmış oluyoruz.
Bana ne? Umurumda değil ki bu. Senin niye canın yok lan?
Kanka takip edeceğim beni. Niye etmiyorsun?
Davet ettim. Allah Allah aşkına al. School da yok. Ha, var. Var school up. Arkadaşlar bakın bak. Mesela var ya ben de mesela nerede atlayacaktın? Prius'unda atlayacaktı. Valla Prius'unda atlar bir de diyecek ki yetişiriz ya yetişiriz.
Biliyorsun var mıydı?
Vardı.
Ya heh.
Umut. Pirosun var mıydı?
Vardı dedim ya.
Yok.
Var.
Yarısı kanka. Aynen ya, ne yapacağız orada? Yok göbek atacağız.
Hadi oğlum. <laughs> Kanka direkt aşağı, direkt aşağıdan indiririz. Çatıda hiçbir şey olmuyor. Yemin.
Anne sen kablomu çekiyor. Hayır bir de tam giriş kısmını çekiyor. Anne sana çanta verdim. Kağıt verdim. Kağıdı yemeye çalıştın, aldım o yüzden. Kulağımı mı almak istiyorsun?
Alsın be çocukcağız. Çocuktur alsın, nasıl bir şey olur.
Senin çocuktur o abisi, çocuktur. Ay çocuktur diye oramı çekmesin.
<laughs>
Kulaklık yıkardı. Ay sen dur. Ay kanka adam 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 adam.
Aşağı in, aşağı in.
Ya ay sen dur. Anne. Anne.
Kanka iki kişi adam.
Lütfen Asel al.
Adam iki kişi.
Kanka öl. Umurumda değil, öl. Yukarı kata koş.
Oğlum nasıl koşayım, bayılmışım. Öldürürsün.
Ya havada headshot yedim ya. Yeter ya, yeter ya, yeter ya.
Ya sen. Oğlum bundan sonra ben seni umursamayacağım ha. Git geber, umurumda olmayacaksın.
Sen öyle de değil mi? Aynen.
E ben seni umursadığımda hep ben de ölüyorum. Ne saçma şey oğlum. Şişt baksana, ölmemek için yaptığım şeylere bak. Adam lootumu bulamasın bari. Ama kanka doğru, sen beni kurtarmıyorsun. Ben seni kurtarıyorum.
Ben seni.
Ne zaman kurtardın oğlum beni?
Ben seni kurtarmıyor muyum?
Evet. Ne zaman kurtardın beni?
At yalanı havadaki.
Hayır ama şöyle hep diyorsun ki kanka adam geldi, adam geldi. Fight mı yapalım videoda? <laughs> Demiyor musun hep adam geldi?
Hadi oyna gel.
Dur ben daha ölmedim ki, şimdi öldüm.
Ha bir de yırtındın yani.
Hayır, ben adam beni aşağı fırlattı. <laughs> Aşağıda acı çeke çeke öldüm ben. He.
Hadi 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 hadi. Habi habi hamudu habibi hamun.
Sen de mi öldün?
Kanka sana bir şey diyebilir miyim?
Diyemez.
Sence bizim Nehir Arda'nın arkasına gidip hamun hamun hamudu habibi hamun
Tamam demiş midir? Diyeceğim.
Nedir? Demiştir.
Ünlü olan Arda.
Neden? Çünkü bizim Nehir.
Ünlü olan Arda'ya mı?
He.
Bilmem. Dedi mi?
Dedi.
Nereden biliyorsun?
Bir de çocuğun kulağının içine içine söyledi.
Olmaz.
Bak ilk şey dedi. Hamun, hamun, hamudu habebi hamun. Hamudu habebi. Sonra şey dedi. Ay sen en önemli kulaklığı çekiyorsun, dur zaten. Bir bundan duyuyorum. Neyse sonra bak böyle dedi. Hamun, hamun, hamudu habebi, hamun, hamudu habebi. Sonra arda arda vaka vaka samina mina samina ana bu ana.
Vaka vaka Arda.
Asel asel yapma lütfen lütfen. Ha dur al tak. Duydun mu?
Arda abi vaka vaka Arda abi. Arkadaşlar kanka Arda'dan prim kasalım. Arda bokkunuyum Arda. <laughs> Değil mi?
Ya lan dur. Anne. Bir dakika, iki dakika durur musun?
Ya gitme gitme oğlum bir yere ya. Of.
Gitmiyorum, sadece mikrofonum kapalı.
Tamam ya. Bakmıyorum. Çocukta bir sıkıntı var vallahi bak. Niçin sıkıntı var? Çocuk hiçbir şey algılamıyor. Yani hayır. Yani millette beyin denilen bir şey olur. Bunda o da yok. Yani. Yok. Doğruyu söyledim. Var mı?
Kanka, arkadaşlar dislike atın ha.
Ama bu senin de kanalın yani. İkimizin.
Ha, doğru, pardon. Arkadaşlar like atın, like atın.
Arkadaşlar
Ağır vites yaptım, ağır vites. Bakalım 3 dakikadan fazla yaşayabilecek miyiz? Rekorumuzu kıracak mıyız?
biz bir kere arkadaşlar.
Ay kanka burayı hatırladın Yusuf bro. Hani.
He arkadaşlar ben
Ya senin. Kanka adam var adam.
İçeri gel oğlum.
Ama Yusuf Bro'ya nasıl denk geldik Yusuf Bro?
He arkadaşlar Yusuf Burayı ben tanımıyorum. Bu tanıyor.
Ne?
Ünlüymüş arkadaşlar. Ay ya.
Sen 3 dakikadan fazla yaşayamadım.
Söyleyeceğim. Ya söyleyeceğim.
Ben yaşayacağım.
Ya.
Zamina mina vaka vaka.
Ölüyor musun yoksa ölmüyor musun kanka? Video çekiyoruz ya. Ölmen gerekiyor.
Ne sen ölüyor muydun Allah Allah.
Ama kanka ben video çekiyorum, sen çekmiyorsun.
En azından beni izle. Birazcık pro görsünler. Pro dedikten bir dakika sonra ölmem yok mu?
İnşallah ölürsün. Beddua edeceğim. Öldür lan şunu. Silah yok daha. Ya 8x.
O 8x en azından adamdan değerli.
Ne oldu? Abimizi izledik. Proymuş aşırı.
Ya neyini zorluyorsun? Ölmeyeceğim mi sanki?
Ölmeyeceğim. Belki benim takım arkadaşım havada headshot atıp 7 kere bıçaklayıp sonra ters ters tekme atıp beni kurtaracaktı.
Peki ya şunu düşündüm ben. Adam onları yapana kadar sen öldün.
Yani. Başla, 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 başla. Bak. La Allah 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 Allah. Gördün mü?
Hı.
Bak la al. Durmadan la al de.
Kanka Veysel bana diyor ki 14 şeyim var, videom var, ağla diyor da ben ona kendi eski videomu ve yani hesabımı göstereceğim. Yani adını söyledim. Baksın bakayım kaç tane video var.
Bir şey diyebilir miyim?
De.
Pinkie Pie'dan fazla videosu olan kimse yok.
Niye?
Pinkie Pie.
Kaç videosu var?
He?
Kaç videosu var ki?
Ya onu bilmiyorum da dünyadaki en çok abone kasan kişi o. Pinkie Pie.
Peki ben sana şu PewDiePie?
PewDiePie'in YouTube kanalını bana yollasana.
Niye alaka?
Arkadaşlar şimdi biz PewDiePie'ye o kadar sponsor olalım, bize bir 3500'cük dolarcıktan ayırmaz mıyıcık?
Kanka şey yapalım mı? Arda'dan prim kasalım mı? Arda, Arda, Arda bir fotoğraf çek.
Kanka şey yapalım. Arda'ya söyleyelim. Kanka 2 dakika mikrofonu kapasana.
Kapayamam.
Tamam. Amun, amun, amun da abepi, amun, amun da abepi. Sesim iyi mi şu an?
İyi. Az önce iyiydi.
Mikrofonu midemin içine soktum ben mi o kadar ses?
Yetişemeyeceğiz o.
Kanka sondan biliyorsun neresi olacağını.
Ya ben gittim de yetişemedim.
Pusma arkadaşlar, biz çok güzel bir pusma yeri bulduk. Yani adamlardan ben çaldım, o da benden çaldı. Çalan çalan. A 8x. A 6x.
Git bir yeri nasıl? Gidiyor kanka. Nasıl nasıl?
A sağlık kiti. A sırt çantası. A kask. A polis yeleği. A.
8x'im var ve
A. Bende de var. Ve skatım var.
elime bak. Ben de öyle.
Biz yavaş yavaş arkamıza baka baka pusma yerine gidelim.
Arkadaşlar pusma yerimizi göstereyim.
Aynen kanka yavaş yavaş. Kanka çok yavaşız biliyor musun şu anda?
Paytak paytak yürüyorum kanka ben. Bırak silah koş. Arkadaşlar bir dakika benim anlatmam lazım. Bakın. Şuradan çıkıyoruz bekle. Ben niye çıkamadım? Ha. Ha ben unuttum galiba.
Buradan buradan bak bak burada.
Ha.
La akıllı buradan.
Şuradan Tamam direkt göstereyim. Buradan koştu arkadaşımız. Zıplayarak gidin daha zıplamayın daha kötü oluyor.
Ya akıllım buradan gel gel. Vay akıllı seni.
Tamam gidelim.
Arkadaşlar bunun gibi bir arkadaşınız var. Ve sizi yani varsa bir de sizi yumruklamıyorsa çok iyi.
Bakın burada.
Havada daha demin onun yüzünden düştüm. Okulda da düştüm. Şaka yap.
Benim yüzümden mi o?
Doğru kanka. Nehrin o 3500 voltluk. He? Neden anne? Adamı gördüm.
Ben de gördüm adam. Tabii o adamsa.
Oy çok iyi vurdum.
Ha, o da bizi vuracak şimdi. Çıktı anda indireceğim oğlum onu.
Ben işaretledim kanka.
Gördüm ben adama bakıyorum zaten. Adam çıktı anda bak.
Aşağı inmiş aşağı.
Yani.
Bizim 8'in olduğu odaya bak. Bak. 3 8 aynen. 3 numaranın olduğu odaya bak. Aa, onu öldürüyor bak o odada. Bomban var mı?
Gördüm. Yok ama.
3 2. Tahmin edeyim onun lootuna değil. 4 numaraya gitmiş.
4 numara öldü.
4 numaraya gitmiş işte.
Nereden biliyorum?
Çünkü uğramış yani.
Öldürdü de. O zaten baygın da kayıyordu. Adam iyi oynuyor bir demek ki ama ya. Baksana kaç kişi, 2 kişi tek aldı. Bak sen oradan bakacaksın, ben de şuradan. Genellikle şu arkaya da gidiyorlar ya. Arkadan biri bize bir bomba atsa var ne molotof falan atsa değil mi?
Bir kere Azerbaycanlı'nın birini kurtardık. O da benim suçum.
Evet bu gerizekalı gitti birini kurtardı. Sonra ne oldu biliyor musun?
Adamı gördüm gördüm burada burada. Bak burada mı?
Oradan mı gördüm? Dur geliyorum.
İçeri odada. Çatıya çıkıyor.
Arkadaşlar bu çıktı mı?
Dedi ki gel bunu kurtaralım. Bu da bize yardımcı olur dedi. Daha doğrusu arkadaşı bunu kurtarmaya gelir dedi. Bir de sonra bir diyor ki.
Adam söyledi.
Bir de sonra
Gördüm gördüm çatıda. Çatıda kanka, çatıda gördün mü?
gördüm adamı. Ha, dur.
Eğil. Kalk.
Gördü. Gördü beni. Aldım.
Vurdum.
Ya. Bir şey diyeceğim de şimdi işte. Videodayız. Diyemiyorum.
Göbekten attım ve tuttu ya.
Hayır oğlum ben de vurdum.
Kanka eve koş, eve eve. Eve koş bence.
Aa, kafamıza taş yağacak. Nasıl aşağılayacağız? Kanka bu arada şey diyorsun ya, ben de bir kere vurdum o yüzden oluyor.
Gelirim gel.
Ben ölürüm öyle bir şey olursa. Benim kitle asmam gerekiyor. Ben ölürüm öyle bir şey. Emin misin oradan gideceğimize?
Daha başardım. Ne yaptım bak.
Dur.
Gel.
Hayır. Ben nasıl kurtuldum lan? Ben içeri giriyorum.
Kanka ben de geleyim çünkü kıçımın dibine daha demin bomba düşmedi mi? Gelmez dedim ve içimden kıçıma bomba düştü.
Elime bak. İçeri gel ve elime bak.
Biliyorum ne yapacağım. Onu bana ver, onu bana ver. Onu karşıdan. Ya benim zaten bir silahım var.
Benim iki silahım var. M24.
Demek ki
M24'üm de var. M24.
M24.
He. Diyor mu?
Bak bende ne var, bak. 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 Bak.
Bu arada o sis. Yani. <laughs> Korkutamazsın ben onunla. Bomba bak. Benzin bulup patlatırım çocuk. Sen
Benim bana fark atar. Da bizim 3 numara kaçıncı şeyde ya? Öldü, en azından öldü bir işe yarar.
çok yaşa. Kanka Mesut Komiseri hatırladın mı?
Oy oy oy.
Bana bak.
Sen de bana bak.
Ne var?
Kanka çöl yarışı. Ay. Bu benim.
Ne var ki sende?
Çöl yarışı var, çöl.
O ne?
Bak bıraktım ya. Çöl yarışı seti.
Güzel. Bu bende vardı. O zaman o bende vardı da ben artık Cumhuriyeti kullanacağım.
Evet.
Ceddinde ben. Hiç gitmek yok. Aa, 6x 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 hem de
Aa, AVM var.
90 tane 30 şey X buldum, 6x buldum.
El bombası.
AVM'ye hem 8x taktım hem de lazer.
Yardım. Help me. Alo.
Adam var adam.
Bayıldım.
Üçten pusuyor.
La bayıldım, kurtarsana beni.
He.
Kanka bunda bir çarpı var, tamam mı, şu kamerada? Ben oraya koyarsam bir gün onu deneyelim. Video mu gidip bitiyor yoksa şey orada gözüküyor mu? Ben onu video... Oğlum ne olur ben... Dur dur, kit basmaya gerek yok.
Nerede? Adam nerede?
Ne bileyim oğlum, burada bana.
İşaretle.
Oğlum ben de bilmiyorum acaba nerede olduğunu.
Gördüm bak tepede.
Aha gördüm. Az daha gördüm.
Vurdum.
Ben vurdum. <laughs>
Ya oğlum kilimi çaldın ikinci kez ya.
Sen de benimkini çalmıştın kanka, hatırlatayım yani.
Daha iki kere hayatını kurtardım ha.
Ama çaldın şimdi. Şimdi sen ne diyorsun bana? Al. Patlatayım mı? Bu arada elimdeki gerçek...
Oğlum az sonra eline patlayacak. Az sonra Ya Allah senin belanı versin ya.
O senin suçun.
Kanka senin aklına şimdi söverdim.
Bir şey söyleyeceğim de ben iptale bastım. Bana ne, sen de beni patlatıyordun. Hatırlatırsan beni arabayla hani havaya uçurmuştun.
Yo.
Hayır uçurdun ya bir kere. Araba kavgası yaptık, ben çaldım gittim ya arabayı.
O zaman küsmüş iki salseliğine.
Kafama roket indirdin Next.
Arkadaşlar sonra şunu söyleyeyim. Biz her zaman ama her zaman Umut'la küseriz.
Birbirimizi öldürüyoruz.
2 saniye sonra Umut bana şundan verir misin? Olur ama barışalım. <laughs> Böyleyiz.
Ya da her sürekli bir ya ben onu öldürdüm ya. 2 yıl sonra o beni öldürecek şimdi. Bir şey olacak, o beni öldürecek.
Bak.
Arkadaşlar benim elmamı fıstıkta yapın yoksa arkadaş beni.
Duydun mu çıtırdama sesini?
Evet, neyden geliyor gene?
He?
Gene ne kemiriyorsun?
Benden geliyor.
Gene ne kemiriyorsun? Gene ne kemiriyorsun ben?
Her yerimi kıtlattım.
Ha ya, son olsun mu bu? Bitirelim videoyu.
Ne?
Videoyu bitireyim mi?
Yani bilmiyorum.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirim.
Arkadaşlar bir kill aldıktan sonra videoyu kapatıyoruz.
Ben kapatıyorum şu an mı? He tamam kanka. Tamam, kapatmama gerek kalmadı. <gasps> Kanka ben çok kötü bir hata yaptım.
Kanka kapattın mı?
Hayır, ben çok kötü bir hata yaptım.
Umut.
Hayır.
Arkadaşlar dediğim gibi bir kilo arkadaşlar yani arada bir ben böyle söyleyebilirim. YouTube'u kapattım mı diye. Çünkü arada bir ses gidiyor. Ses 0 eksi 1,5.
Arkadaşlar ben çok kötü bir hata yaptım buraya atlayarak. Ben yaşka direkt atlamaya alıştım ya, direkt atladım. Normalde Prison'a gidecektik. Prison da vardı.
Allah senin.
Sen niye bana uydun?
Ne?
Sen niye bana uydun?
Ben sana bir şey ben Mesut Komiser, I am Mesut Komiser. It is it Mesut Komiser.
I am Dona King, I am Dona God, I am Mesut Komiser.
Ne?
I am Dona King, I am Dona God, I am Mesut.
Kanka, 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 kanka.
Nerede öldürdü seni? Dışarıda mıydı, içeride mi? Kanka. Bana izlesene be.
He?
Beni bir izlesene.
Bir öldürdü.
Neyse ya, bugünkü videomuzu burada sona geliyoruz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı.
Hadi bay bay.
Ya bir de siz biliyorsunuz. Hadi bay bay.
Abone.